Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün şekil yapacağız arkadaşlar. İlk önce karemizle başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane söyleyeyim, 20 aboneden 21 aboneye çıkmak istiyorum. İnşallah çıkarım. Arkadaşlar şekilleri yaptıktan sonra size gösteririm arkadaşlar. Ama ben bundan daire ve çember yapmayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü arkadaşlar bunlardan yuvarlak olmuyor ya, kırsam yuvarlak olur arkadaşlar. Şöyle geldim. Arkadaşlar üçgene geçiyorum arkadaşlar. Üçgeni bitirdim arkadaşlar. Dikdörtgene geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir tane de bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Ben niye böyle bağırıyorum haberiniz var mı? Tablet hiç ses götürmüyor ya. O yüzden böyle bağırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar beşgene geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar beşini yapmamışsın arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar beşgeni. Arkadaşlar böyle de beşgen olmuyor arkadaşlar. Ben artık bunları göstereceğim size arkadaşlar. Buradan tableti alayım arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar ben bir size şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu dikdörtgen. Arkadaşlar bu da üçgen. Arkadaşlar bu da kare arkadaşlar. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya da başka birisi ölürse arkadaşlar gidin benim kanalıma abone olmayın, onlara dua edin. Çünkü onlar ölmüş ya arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle beşgeni de göstereyim arkadaşlar. Beşgeni yaptım arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Diğerinde yapamadım dedim arkadaşlar ama özür dilerim arkadaşlar. Ama şimdi yapabilirim arkadaşlar. Çikolata çikolata.